Burada da yine öğrenmemiz gereken bir şey, her zaman rakipten güçlü olmayabiliriz. Rakibin zayıf noktalarına farklı vuruşlarla durumu kurtarabiliriz. Bu harekette çok güçlü bir vuruş değil ama onun zayıf olan noktasına doğru bir hamle yapıyorum. Yine aynı hareket üzerinde rakibin uzaklığı ya da yakınlığına göre vücut otomatikman şekil almalıdır. Yani bizim öğrettiğimiz hareket, diyelim ki bu harekette rakip uzaktaysa yetişemezsin, yakındaysa savuramazsın, yani güçlü vuramazsın da çok yakındaysa. Mesela rakip kolumu tuttu, kurtuldum fakat rakip bana doğru gelmediğinde bakın bir ayak hamlesiyle rakibe doğru uzanmam gerekiyor. Veyahut da rakip üstüme geldiğinde kurtuldum, rakip bana doğru geliyorsa yine aynı ayak adımlarını kullanarak üstüme gelen bir rakibe yine güçlü bir şekilde vuruş yapabilirim.